O yana da bu yana da salla. Evir çevir kıvır çevir salla. Salla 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 titre.
Gel lan. Amına kodumun oğlu.
Of bu ne sinir, bu ne öfke aman.
O şarkıyı aç hele lan Cengo.
Hangisi dayı?
Lan Burak bilir, Burak aç hele sen biliyorsun onu.
Ateş ediyor ateş.
Aslına gözüne on tane adam ölür ha.
Kış kış çiller kış kış. Yallah çiller yallah. Çin çip çin çip çin çip.
Kim götümü elledi benim? Hangi şerefsiz götümü elledi?
Kardeşim yılan yap kendini.
Aman demola aman.